Onur Koleji'nden merhaba arkadaşlar. Bugünkü kimya dersimizde kimyanın temel kanunlarına devam edeceğiz. Önceki derslerimizde kütlenin korunumu kanunuyla sabit oranlar kanunundan bahsettik. Bugün de sizlerle katlı oranlar kanunundan bahsedeceğiz. Katlı oranlar kanunu 1804 yılında John Dalton tarafından bulunmuştur arkadaşlar. Dalton diye ifade edebiliriz. Şimdi bu kanuna göre iki element birden fazla bileşik oluşturmak üzere birleşirse diyor. Bir elementin belirli bir kütlesiyle birleşen diğer elementin farklı kütleleri arasında tam sayılı bir oran vardır. Yani ne demek istiyor? Her bileşik katlı orana uymuyor arkadaşlar. Bunun için belirli şartları taşıması gerekiyor. O zaman o şartlar neymiş? Gelin bir bakalım. Şimdi katlı oran aranabilmesi için basit formülleri aynı ise katlı oran aranmaz. Şimdi mesela burada N'den bir tane, oksijenden iki tane. Ben bunları sadeleştirdiğim zaman 2'ye böldüğüm zaman burası da NO2 olacak. Basit formül en sade hal olarak aklımızda kalsın. O zaman bu ikisinin basit formülü aynı olduğu için burada katlı oran arayamayacağız. İkinci maddemde aynı tür atomlardan oluşmayan bileşik çiftleri arasında katlı oran yoktur. Yani katlı oran arayabilmem için burası azot ve oksijenden oluşuyorsa burası da azot ve oksijenden oluşması lazım. Evet, oksijenler ortak ama birinde karbon birinde azot olduğu için burada da katlı oran arayamayacağız. Üçüncü maddemde ise ikiden fazla tür atom içeren bileşikler katlı orana uymaz diyoruz. Yani hidrojen, azot, oksijen, hidrojen, azot, oksijen. Yani ikiden fazla tür atom olduğu için burada da katlı oran arayamayacağız diye ifade edebiliriz. Gelelim örneğimize. Yanda verilen madde çiftlerinden kaç tanesi katlı oranlar yasasına uyar diyor. Şimdi birinci için bakalım bir. Karbon ve hidrojen, karbon ve hidrojen iki türden oluşmuş. Tamam. Şimdi basit formüllerine bakalım. Basit formülleri de farklı. Mesela hidrojenler arasındaki katlı oran ya da karbonlar arasındaki katlı oran diyorsa hangisini soruyorsa tam zıttını birbirine eşitleyeceğiz. Mesela karbonlar arasındaki katlı oran diyorsa hidrojeni eşitleyeceksin. O zaman hatta işlem kolaylığı olsun. Hidrojenler arasındakine bakalım. Bunu 5 ile çarpalım. Bunu 4 ile çarpalım. Çünkü şu sayıları eşitlemeye çalışıyorum. Karbon 20 oldu. Hidrojen 50 oldu. Diğerinde de karbon 20 oldu. Hidrojen 48 oldu. Karbonlar eşit. O zaman hidrojenler arasındaki katlı oran 50 bölü 48 diye ifade edebilirim. Yani burada katlı oran arayabilirim.
İkinciye baktığım zaman karbonlar ortak ama birinde oksijen birinde hidrojen olduğu için burada katlı oran arayamayız. Üçüncüde biraz önce söylemiştik. Hidrojen, kükürt, oksijen yani ikiden fazla tür atom içerdiği için yine katlı oran arayamam. Burada tanecikler iyon olduğu için katlı oran arayamam. Buraya yıldız atıyorum. N2O3 ve NO2. Şimdi azotlar ortak, tamam. Oksijenler de tamam. Bakalım azotlar basit formülleri de aynı değil. O zaman şurayı mesela 2 ile çarpalım. Azotları eşitleyelim. N2O3, N2O4. Bak azotları eşitledik. Oksijenler arasındaki katlı oran 3/4 diye ifade edebiliriz. Yani burada da katlı oran var. Buraya baktığım zaman basit formülleri sanki aynı gibi. Burayı 2'ye böldüğüm zaman CH2 olur. Bunu da 3'e böldüğüm zaman yine CH2 olur. Basit formül ikisinin de aynı olduğu için katlı oran burada da arayamayız. Şimdi bir sonraki sorumuza baktığımız zaman XY2 ve XNY3 bileşiklerinde X'in eşit kütlesiyle birleşen Y'lerin katlı oranı 4/3 olduğuna göre N kaçtır? Şimdi böyle gördüğünüz zaman bileşikleri şöyle alt alta bir yazalım. XN, Y3. X'in eşit kütlesi dediği için X'leri eşitleyeceğiz. O zaman şurayı N ile çarpalım. Yani bileşiğim ne oldu? XN, Y2N, yani burayı çarpıyorsan şunu da çarpmak zorundasın. Buna bir şey yapmadık. XN, Y3 dedik. Şimdi Y'ler arasındaki katlı oran 4/3'müş. Yani 2N bölü 3, 4/3'e eşitmiş. Şunları sadeleştirelim. 2N 4 ise N buradan 2 gelir diye ifade edebiliriz. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşürüz.